Herkese merhaba. M L Yazılım olarak yirmi yedi yıldır kuyumculuk sektörüne odaklı yazılım çözümleri sunuyoruz. Bugün de sizlere tezgahtarlarımızın perakende olarak tabletten nasıl satış yapacaklarını kısa bir videoyla anlatmak istiyoruz. Şu şekilde bir kurgu yapacağız. Bir müşterimiz dükkanımıza gelsin, bizden ürünler satın alsın, biz de bunu tabletten satış yapıp ödemesini alalım. Kısaca bunu sizlere sunum halinde anlatmaya çalışacağım. Diğer isterseniz kalanını tablet üzerinden gösterelim. Görmüş olduğunuz uygulamamızda sarı renkli butonlar bizim elimizde olan stoklarımızdır. Mor renkli olan butonlar da sattığımız ürünlerin karşılığında alacağımız, e, nakit, hurda ve zinnetlerdir. Şimdi müşterimiz geldiğinde bizden eğer bir zinnet satın alacaksa zinnet butonuna basıyoruz. Diyelim ki bizden beş adet çeyrek satın almak istiyor. Birim fiyatını yazdığımızda beş adet çeyreğin dört bin iki yüz elli T L olduğunu göstermekte. Biz kayıt tuşuna bastığımız anda eğer bunun ödemesini nakit alacaksak nakit tuşuna basıp kayıt tuşuna bastığımız anda biz artık bu ürünleri satmış ve ödememizi kasamıza almış oluyoruz. Bu kadar kısa bir sürede bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Herkese iyi günler.